Hmm, çok lezzetli. Siz de yapın mutlaka. Denecek kadar güzel mi? Kavun sütümüz, sübyemiz afiyet olsun. Bak bir sürü bulaşık çıkardım <laughs> kendim. Hello canlarım. Bugün size yine bir Instagram e, favorisi olan kavun sütü yani sübye. Bunu beraber yapacağız. Dedim ki keşfetimiz rehin almışken, hazırda kavun kesecekken bunu bir deneyelim. E, izleyenlere kendi fikrimi söyleyeyim. Biliyorsunuz ben yalan söylemeyi sevmiyorum. Sırf uğraştım diye hmm, çok güzel olmuş siz de yapın lütfen demem. E, şimdi bir deneyelim. Bakalım güzel olacak mı olmayacak mı? Kavunun çekirdeği ve çekirdeğin iki misli kadar su, biraz da damak tadına göre şeker koyacakmışız. Onu da şu makineden bızbızlayacağız. Ee, bakalım nasıl olacak. Hadi hep beraber yapalım. Önce kavunumuzu bir güzel ortadan ikiye ayıralım. Belki ben birazcık kavun da koyarım içine. Çünkü sadece çekirdek ne bileyim tat olur mu olmaz mı? Zaten ben normalde bu kavunu da çok sevmem. Diğer e, kelek kavun mu deniyor? Onu çok seviyorum. Şöyle çekirdeğini alıp. Bir de bu makineden olanınız varsa çok dikkatli kullanın arkadaşlar. Bu makineyi ben alalı çok uzun zaman oldu. BİM'den almıştım. Ee, ve hemen yanıverdi. Tamire gitti bile. Şöyle kavunun çekirdeklerini çıkaracağız Allah'ın izniyle. Çıkaracağız çıkaracağız, ben inanıyorum. Şöyle. Osmanlı'ya ait bir tarifmiş. Çok da faydalı olduğunu söylüyorlar. İzmir'de yapılıyormuş. Ama doğru söylemek gerekirse tarifini falan çok araştırmadım. Şimdi videoyu editlerken araştıracağım ve aşağıya yazacağım sizin için. Şöyle kavun çekirdeklerini koydum. Üzerine ince bir dilim de kavun kestim. Ben ne olur ne olmaz yani. Belki tatsız falan olur. Üzerine su koyacağım. Yeterli diye düşünüyorum. İki tane de küp şeker attım içine. Şimdi blenderdan geçirelim. Yani smoothie makinemizden. Siz normal makineden de geçirebilirsiniz. Kapağımız. Pıspıslayalım bir şimdi şunu. Ters mi taktım ben seni ya? Lütfen. Şaka mısın? Makineyi ters taktım. Şimdi bızlayalım. Bu makineye on saniye basıp on saniye ara verecekmişiz. Yoksa e, yanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi tamire gitti bir de yani. Alalı kaç ay oldu. Hemen plastik kokuyor. Ben anlamadım. Bekliyoruz.
Bir tur daha yaparsak bence yeter. Şöyle. Şöyle bir şey oldu işte. Şimdi bir süzelim bunu. Şöyle. İnce telli bir süzgeçten ya da tülbentten geçiriyoruz. İyice süzelim. Belki faydası gerçekten varsa faydalanalım zerresine kadar. Bence artık bitti. Canını çıkardın Rahime, yeter artık dediğinizi duydum arkadaşlar. Şimdi böyle süzdük. Bardağa koyalım ve tadalım. Evet, şimdi tadım vakti arkadaşlar. Bakalım bir Instagram hurafesi mi? Gerçekten hmm, çok lezzetli. Siz de yapın mutlaka. Denecek kadar güzel mi? Kavun sütümüz, sübyemiz afiyet olsun. Bir şey diyeyim mi? Bir gün şu Instagram'da görüp denediğim bir şey <laughs> yüz puan alsın ya. Lütfen ne olur insanları yalan yanlış yönlendirmeyin. Bak bir sürü bulaşık çıkardım <laughs> kendime. Yapmayın. Şifası çoktur, belki araştırmak lazım. İçilir şifa niyetine ama tat sıfır. Hiçbir şekilde tat yok. İçine bir dilim kavun koyduğum halde bu şekilde kavun koymasak iyice yani şeymiş, böyle kabuk yalamış gibi. Yapmayın arkadaşlar. Ailenizin kızı olarak görüyorsanız beni denemeyin. Kabuğunu kurutun, çekirdek niyetine çitleyin, daha iyi. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Büyümem lazım. Destek lazım.